Merhaba arkadaşlar, yeni bir derste karşınızdayız. Söz verdiğimiz gibi belirli aralıklarla katıla özel videolardan sizlerle de paylaşacağım. En azından ya 3-5 de olsa kelime bir şekilde kelime akılda kalsın. En azından çağrışım metodunu unutmamış olursunuz. Katıla özel ayrıcalıklarının farkında olursunuz. Ondan sonra her şekilde yararlı. Arada bir sizlere de video paylaşmak. Çünkü gerçekten güzel kelimeler var. Direkt ya anlayacaksınız zaten. Direkt kaliteli kelimelerden, YDS kelimelerinden seçiyorum. Şu an bu nasıl söyleyeyim, bu dersi bitirdikten sonra dersin başında ve sonundaki halinize baktığınızda kesinlikle bir kazanç elde etmiş olacaksınız. Bizim derslerimizdeki amaç odur. Dersin başına oturduktan ve kalktıktan sonra ufak ya da büyük bir bilgi birikimiyle kalkmış olacaksınız. Neyse, lafı çok uzatmayalım ve dersimize başlayalım. Immunity, dokunulmazlık, muafiyet. Şimdi bu adamın immünü sıkamazsın, dokunulmazdır. Bu adam immuni, bak bu adamın immünü sıkamazsın. Yani immünü, hani derler immünü sıkacağım şimdi. Bu adam immünü, dokunulmazlığı var, muafiyeti var bu adamın. Bak etrafında böyle koruma kalkanı gibi bir şey var. İmmünü sıkamazsın bu adamın. Bir yerden bir güç alıyor hani. Bir dokunulmazlığı var, bir şey var. Ne kadar sinirlensen de bu adamın immünü sıkamazsın abi. Dokunulmazlığı var, muafiyeti var. Bu adamın immünü sıkamazsın. Dokunulmazlığı var, muafiyeti var. Essence, essence de yazar, öz anlamında. Şimdi Eskişehir'e bak, her şey kelimede belli bak. Görselde bakın, bir tren ondan sonra garında elinde valiziyle biriyle vedalaşıyor bak. Eskişehir'e sence öz amcamı görmeye gitmeli miyim? Essence şey mi, öz mü demekmiş? Evet. Eskişehir'e sence, bak sence öz amcamı görmeye gitmeli miyim? Eskişehir'e sence öz amcamı görmeye gitmeli miyim? İyice bakın görsele, her şeyi anlatıyor zaten. Eskişehir'e sence öz amcamı görmeye gitmeli miyim? Impair zayıflatmak. Şimdi Impala, bildiğimiz Impala. Impala ne yapmış? Paris, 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 Paris diye birazcık kendinizi zorla. Paris, Paris. Biraz böyle şiveli söyleyin. Impala Paris'e kadar koşup ne yapmış? Bak zayıf çaçık kalmış. Kendini zayıflatmış. Abi yazık. Zayıflatmak anlamında Impala Paris'e koşuyor. Hani kendini zayıflatıyor. Paris'e koştuğu için kendini zayıflamıyor. Impala Bak Impala Paris'e koştuğu için kendini zayıflatmış. Yazık yavruma. Bak hiç bir deri bir kemik kalmış. Impala Paris'e koştuğu için kendini zayıflattı. Query sorgulamak, sormak. Şimdi hastaneye girerken QR kodları sorgulandı. Hastane girerken Query hastane girerken QR kodları sorguladı. Bakın QR kod değil miydi bu? Hatta yani oradan aklınıza geliyor. QR kodu sorgulamak yani. Sorgu, sorgulamak, sormak. QR kodlarını sorguladı. Hastaneye girerken QR kodlarını sorguladı. Elit, seçkin anlamında elit. Bazen hani bunları niye alıyoruz böyle kolay kelimeleri? Bazen en kolay kelime, en zor kelime ezberliyoruz. En kolay kelimeler farklı bir anlam çıkıyor. Ya bu zor bir kelime olması lazım. Bu sınav yds sınavı, yökdil sınavı kesin zordur. Bu bildiğimiz elit anlamında değildir. Hayır abi, elit seçkin anlamında. Elit insanlar konuştuklarına dikkat eder. Bak, elit insanlar konuştuklarına dikkat ederler. Bakın görsele güzelce. Elit insanlar, böyle elit bir ortam var, ahi falan filan. Elit insanlar konuştuklarına dikkat ederler. Elit insanlar konuştuklarına dikkat ederler. Evet. Evet arkadaşlar, 5 kelimemizde derslerimiz 5 kelimelik oluyor artık. 5 kelimelik bu dersi de bitirmiş bulunmaktayız. Bu videoyu herkese açık yaptık. Çünkü bu kanaldan hani bilgi, her zaman bilgi öğreneceksiniz. Daha aklını bil bakalım gibi projeler var. Hani ben tarif edeceğim, siz bileceksiniz falan gibi. O yüzden de kanalı takip etmeyi bırakmıyoruz arkadaşlar. Ben ne söz verdiysem onu yapıyorum. Yani zaman zaman buraya da katılı özel videoları buraya da yükleyeceğimi söyledim ve bunu da yapıyorum arkadaşlar. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık o an itibariyle katıla geçtiler. Gittikçe artıyor her gün. Her gün katıla üye olan arkadaşlarımız var. Çok çok teşekkür ederim onlara. Görüşmek üzere.